Irmak, Merve kapı çalıyor. Bir kapıyı açın bakalım kızlar, benim işim var. Koş Merve'm.
Hadi gel.
Koş Irmak. Çok çalıyor ya, ben de bir bakayım. <gasps> Hello Neighbor, sana ne oldu böyle? Aa, Hello Neighbor. Islanmışsın sen, sırılsıklamsın, çok üşüyorsun. İnanmıyorum Hello Neighbor, sen ne yaptın böyle? Irmak, Merve, koş Hello Neighbor'a battaniye getirin. Çabuk çabuk, verin hemen üstünü sarsın. Islanmış, sırılsıklam olmuşsun. Ah Hello Neighbor, sen yağmurda sokakta mı oynadın? Hii, olmaz ki.
Hem de şemsiye almadım mı şemsiye?
Evet, şemsiye de almadın mı?
Mont da mı almadım mı?
Evet. Dur bakalım. İyi misin? Nasıl, iyi değil misin? Irmak, koş bir çay getir. Limonlu limonlu çay içsin. Var mı orada çay getir, çay. Sıcak sıcak çay içsin, içi ısınsın. Çok üşümüş Hello Neighbor. İçir Irmak Hello Neighbor'a. Ha? Şimdi iyi oldun mu? Aa, bu böyle olmayacak. Hello Neighbor.
Ya şey, adım bir var. İlaç.
Evet, doğru, ilaç. Ateşine bir bakalım bence. Hello Neighbor, hayır. Var mı ateşi?
Ateşi var. Arkasına bakalım. O arkasında da çok ateş var.
Çok ateşin varmış Hello Neighbor. Üzgünüm ama ilaç içmek zorundasın.
Burada da var. Burada da çok ateşi var.
Gel bakalım. İlaç içelim hadi. Hello Neighbor'a ilaç vereceğiz. Çünkü o soğukta çok üşümüş. İlacımızı dökelim. Hello Neighbor, ateşin var. İlacı içmek zorundasın. Hayır Hello Neighbor, ne yapıyorsun? Beni niye ıslatıyorsun? Bak sen ıslandın, hasta oldun.
Abi,
Hello Neighbor, yapma bak. Olmaz.
benim aklıma fikir geldi.
Dur. Hayır Hello Neighbor. Hello Neighbor, bu ilacı içmek zorundasın.
Ya iç, iç.
İç ki iyileş. Sen de bir şeyler söyle. Irmak beni dinlemiyor. Belki seni dinler.
İç. Şemsiye, şemsiye.
Bak bak Merve.
Aa, bu iç.
Evet Hello Neighbor, Merve'nin hatırı için iç. Çünkü iyileşmen için ilacı içmen gerek. Aferin Merve sana. Hello Neighbor'ı inandırdın. Hadi gelin Hello Neighbor'a verelim. Hadi gel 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 Hello Neighbor.
Bak bu meyve.
Aferin Hello Neighbor. İlacının hepsini içtin. Hello Neighbor, alkış sana. Aferin Hello. Hello Neighbor, sen şimdi o tabancanı bana ver bakayım. Ver, ben onu kurutayım. O da ıslak. Vermeyecek misin? Ver. Evet, su tabancasını aldık Hello Neighbor'ın. Hello Neighbor, hadi sen şimdi birazcık yat.
Yatıyor.
Şöyle bir güzel seni örtelim Hello Neighbor. Hadi sen burada uyu Hello Neighbor, iyileşirsin. Hadi Irmak, Merve gelin biz içeriye gidelim. Ne oldu Hello Neighbor? Işığı mı kapatayım? Tamam Hello Neighbor. Hadi biz o zaman ışığı kapatıp gidelim. Hadi gelin. Heh. Geçmiş olsun Hello Neighbor, öpücüğünü de aldı. Aferin. Aferin. Hadi gel Merve. Hello Neighbor şimdilik birazcık dinlensin. Tamam mı? Biz de içeriye gidelim. Odamızda sessizce oynayalım.